Oturacağım arkadaşlar şu an. Evet. Şeyimi hazırladım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sihirbazlık yapacağız. Hemen fazla laf kaybetmeden, fazla zaman kaybetmeden başlamak istiyorum. Gereken malzemeler bir deney sopa. Şöyle ben kendim yaptım bunu. Kağıt, küçük kağıtlar. Şimdi ilk başta hemen sihirbazlık. Birincisini yapacağım, cevabını vereceğim. İkincisini yapacağım, cevabını vereceğim. Sonra veda konuşmasıyla veda edeceğiz. Hemen başlayalım. Bu kağıdı ben yırtıyorum. Daha sonra bir araya getiriyorum. Daha sonra ben bu kağıdı avucumun içine alıyorum arkadaşlar. Daha sonra elime üflüyorum. Evet. Şimdi ben elime hokus pokus diyeceğim ve kağıt yapışmış bir yerde geri gelecek. Hokus pokus. Kağıt. Gördüğünüz gibi başka kağıt yok. Bu benim demin yırttığım kağıt. Görüyorsunuz. Küçük. Ucu yırtıldı. Her neyse arkadaşlar. Daha kağıdımı şöyle koyacağım. Hatta ben bunun katlarını biraz daha açmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Tamamen açılmış hali. Demek şu kadarcık kısmı yırtıldı. Şu kadarcık küçük, küçük bir kısmı yırtıldı. Bu da farklı bir kağıt. Hemen ben kağıdımı buraya koyuyorum. Ben nasıl yaptım anlatıyorum. Evet arkadaşlar. Demin parçaladığım kağıt, bu kağıt benim tam şuramdaydı. Demin arasında sıkıştırdım ve kimsenin anlaması imkansız. Anlaşıldı. Sadece şöyle yaptığımda ışığa doğru parlıyor biraz. Bu kağıdı ben yırttım. Avucumun içine koydum. Üflememin sebebi şuydu. Burada telle yapıştı bir kağıt ve ben yaptığım zaman şu an dudağıma yapıştı. Üflediğim zaman bu kağıt benim elime geldi ve ben bunu koydum. Daha sonra elimde hiçbir şey yok derken elimi ters çevirdim. Üstüm beyaz olduğu için kağıdım yere düştü. Üstüm beyaz olduğu için şöyle hafifçe bıraktım, anlaşılmıyor. Ancak ağır çekimde veya dikkatli bakınca anlaşılıyor. Kağıt tekrar yere düştü. Yine alayım. Evet. Bir daha bakalım. Anlaşılmıyor. Bilmeyen anlamaz. Ve ben bu kağıdı koydum. Çok ufalmış bu kağıt. Kağıdı açtım.
Bu kağıt demek ki kağıt. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci sihirimize geçiyorum. Ben bir dikdörtgen kağıt yırtmıştım. Nereye koydum her neyse. Ben bir dikdörtgen kağıt iptal etmek istiyorum. Bu deneyimde para gerekecek bana. Parayı ben onun arasına koyuyorum arkadaşlar. Arasına güzelce şöyle güzelce koymak istiyorum. Koydum. İkinci defa katlamak istiyorum. Tam katlamak istiyorum. Önce kenarlarını katlamak istiyorum. Şimdi de ben değneğimi almak istiyorum. Evet arkadaşlar, değneğimi aldım. Şimdi ben bu kağıdı elime koyacağım. Kağıdın içinde para yok. Param buradan çıktı. Nasıl oldu diye soruyorsanız, ben bu kağıdı katlarken şöyle bir dikdörtgen kağıt göstermek istiyorum. Bunu arasına koymuş gibi yaptım. Kapatırken elimi oradan aldım. Buraya koydum. Tam şöyle. Çok hafif görünmeyecek şekilde buradan katladım. Görünmeyecek şekilde şöyle kenarlarından katladım. Daha sonra değneğimi alayım derken zaten bir ses çıktı ya, tam yapamadım. Elimi hafifçe masaya bıraktım. Aldım. Kağıdımı avucumun içine koydum. Vurdum. Açtım. Ve yırttım. Bu dakika 6 dakikalık olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kadar. Gelecek videolardan bahsederken günlük programı uyuyacağım. Yaz tatili programını ben sizlerle birlikte paylaşmıştım. Beraber bir program daha paylaşabilirim. Bu sihirbazlık Vol 1 olarak adlandıracak arkadaşlar. Bu sihirbazlık gösterisini Vol 5'e kadar uzatacağım. Eğer sevilmezse Vol 5, eğer sevilirse böyle izlenme 5'i geçerse 10, eğer izlenme 10'u geçerse 15 gibi bir şey olacak. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşça kalın. Size arkadaşlarınızı cracklemekte iyi sihirler.